Bugün sizlerle birlikte marketlerdeki bunları kim yiyor anasını satayım dediğim ürünlerin tadına bakacağız arkadaşlar. Tabi her şeyden önce alışveriş yapabileceğimiz bir tane market bulmamız gerekiyor. Birçok yiyeceğin tadını bilsem de tadını hiç bilmediğim ürünleri almaya çalıştım. Bir tane Snickers,
Enerji içeceği Kinder.
bir tane Laviva, bir tane de ilk defa gördüğüm bir şey aldım. Kesin tadı çok kötüdür. Bu arada bu aldığım ürünlerin hiçbirinin de tadını bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah kusmam. İlk başta bu Snickers'ı merak ettim. Bunun tadına bakacağım.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Şimdi Laviva'yı açacağım arkadaşlar. Lavi, Laviva'nın da la, İnşallah bu o kadar kötü değildir.
Konuş artık.
Bu biraz şeye benziyor. Bayramlarda şeker verilirken küçük bir şey oluyordu ya, ona benziyor biraz.
Allah Allah.
Şimdi bu en son aldığım malzemenin tadına bakacağız. Bunun tadı var ya, kesin çok kötü.
Aradığım lezzet kesinlikle bu değil.
Ama yine de nimet nimettir, öyle kötü konuşulmaz. Bu arada motor kaskımı da merak edenler olur, ben eminim, biliyorum. Sizlere şuradan güzelinden bir link bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz.
Gene günlük rutin şaka.